Vallahi kusura bakmayın. Türk vatandaşıyım, Türkiye'de büyüdüm. Atatürk'e aşığım. Ama Türkiye bir ülke. Türk halkı bir halk. Düşük zekalı, kıskanç, fesat, kendinden iyi olanı çekemeyen, kendinden iyi olan herkesi mahvetmek isteyen rezalet bir yapıya sahip. Türkiye'den bir olmaz. Bir olmaz yani. Umutsuzluk aşılamak da istemiyorum ama halk bu zihniyetteyken, ahlak bu seviyedeyken gibi bir geleceğimiz olacak yani orada. İmkanı olan defolsun gitsin kardeşim. Orada yaşayacaksanız da en azından çevrenizi daha düzgün bir hale getirmeye çalışın. Bomboş insanlarla muhatap olmayın. Ben o hatayı yaptım bak. Bomboş, beyinsiz insanlarla muhatap oldum. Ne gerek var? Diye hepimiz öyle değiliz ya. Düzgün gençler de var, emin ol. Ya illaki var canım. Düzgün genç olmasa benim bu kadar takipçim olur mu yani Türkiye'de? İllaki düzgün insanlar var. İllaki aklı başında gençler var. Ama halk böyle mi? Halk diyorum bak, genel konuşuyorum. Kalabalıktan bahsediyorum. Böyle mi? Hayır. Genci de yaşlısı da beyinsiz bir millet olduk yani. Duyar kasmaktan başka bir şey yapmayan, rezil hayatını başkalarına saldırarak güzelleştirmeye çalışan bir vasıfsızlar ülkesi olduk.
Durun, hemen kızmayın. Bunları söyleyenle bu ülke için canını ortaya koyan aynı insan. Yani yargılarken, eleştirirken aynı zamanda içimizden birisini eleştiriyoruz. Hani yiğidi öldür hakkını yeme derler ya. Diamond da bizden birisi. Daha önce yayınlarında kendini Türk gibi hissettiğini defalarca dile getiren ve bu ülke için birçoğunun yapmadığını yapan bir insan. Şimdi genellemenin içinde hisseden herkes epey kızmıştır haklı olarak. Ki tam tersini söyleseydi öyleydi diyecek miyiz? Yani Türk milletinin çok yardımsever olduğunu, çok zeki olduğunu, kıskanç olmadığını, muhteşem bir ülke olduğunu söyleseydi harbiden de öyle ya diyecek miydik? Eminim hiçbirimiz demeyecektik. Bu yüzden çok fazla kızıp esip gürlemeye de gerek yok aslında. Çünkü bunları neden diyor ve bu söylediklerinde ne kadar ciddi onu anlamak lazım diye düşünüyorum. Ki kendisi çok büyük tepkiler alınca yine duruma içerlemiş ve Twitter'dan bir paylaşım yapmış. Ağzıma sağlık, çok güzel söylemişim. Son 2 aydır gördüğüm her şey bin kere haklılığımı ispatladı. Ülkenin profesörlerinin bile çoğu leş, kendimizi kandırmayalım. Sırf Arnavut olduğum için batmış bu sözler. Söyleyen 7 kuşaktır Türk olan biri olsaydı alkışlardınız. Şunu gündem ederek bana sallamaya çalışmanız bile sözlerimi haklı çıkarıyor. Milliyetçilik kendi milletini övmekle başlar, sonra gerçeği görüp sövmekle biter. Yani bu tarz vakaları Barbaros Şansal'la da görmüştük. O da yurt dışına gittiğinde aynı benzer şekilde sözler sarf etmişti. Yani her sinirle kalkan, bir şeylere sinirlenen böyle ağzına geleni söylüyor. Maalesef hayatın doğal akışında var bu. Hani bu yüzden Diamond o psikoloji içinde değerlendirince bunu normal karşılıyorum. Çünkü yani yıllardır onu takip ediyorum. Genelde hep bilimsel veriler üzerinden konuşan birisi ki kendisi yarı Arnavut. Şu an Arnavutluk'ta, yani mevzu Türk milletinin ne kadar iyiliği kötülüğüyse yani Arnavutluk çok mu ya abi? Hani atom mu parçalıyorlar orada? Hani mı çıkıyorlar Arnavutluk'ta, bizim bilmediğimiz ne var? Devlet başkanı mafya olan birisi yani. Önceki videomda kendisinin bir güç zehirlenmesi yaşadığını düşündüğümü söylemiştim. Efe Aydal ile olan kavgasında. Videomu yaptığımdan bu yana düşüncelerimi doğrular şekilde, yani adamın içinden küfürbaz haydo çıktı. Tabi ölüm tehdidi alan, yani tartışma programında basit bir tartışma yüzünden birilerinin şov peşinde koşup onu içeriye atmaya çalışması Diamond'ı psikolojik olarak yordu. Beklediği desteği alamadığı için ve maalesef bu bir sır değil, eşinin de ortalığı karıştırmasıyla işlerin buralara geldiğini düşünüyorum. Hani işin detaylarını merak edenler hem benim önceki videoma bakabilir hem de direkt kendisinin ne paylaşımlar yaptığını ve nasıl konuştuğunu görebilir. Ayrıca çok fazla IQ'dan bahsetmek istiyorsa da, hani çok cesursa da bu konuda, ki herkese rage attığı bir konuşması vardı. Hani gider garsonluk yaparım, okurum falan. Hani bunları göze alabiliyorsa diyorum. Artık dayak yemekten patates torbasına dönmüş ırklarla ilgili değil de koruma altındaki ırklarla ilgili yorumlarını görelim. Çünkü önüne gelen Türklere sallayabiliyor malum. O konuya girince YouTube'da videosu strike yemeden, demonetize yemeden kaç saniye kalacak? Bir dahaki videoları algoritmada nasıl yer bulacak? Güçlü olan taraftayken diğer tarafa vurmak çok kolay. Ki bunu en iyi kendisi biliyor. Çünkü seçim dönemi muhalefetin yanında internet alemi muhalefetin alanı, şimdi biz bizeyiz. İktidara sallamak çok kolay veya muhalefeti eleştirenlere sallamak çok kolayken bunu yaptığı hiçbir sorun yaşamadı. Şimdi de herkes İngilizlere, Almanlara, Türklere sallıyor. Salla babam salla. Hiçbir sorun yok. Bir de sallanamayan kesime bir sallasa neler olur? Bir kere bunu yaptı. Arnavutluğa gitmek zorunda kaldı. Bu yüzden umarım biraz daha bir şeylerin farkına varır diye ümit ediyorum. Bir insan bir şeyi seviyorsa zaten dost acı söyler misali. Biraz sert olmalı. Ama bu tavrının sinirden olduğunu düşünüyorum. Hani olur da yok abi ciddiyim falan muhabbeti yapıyorsa dediğim gibi. Şimdi burada söyleyemediğim ırklar hakkında da bazı videolar çeksin, belgeseller hazırlasın. O zaman en önde Go Girl deriz yani.
Yes, queen, slay!
Ben kendisinin aksine Jahrein ve Efe gibi düşünüyorum ve onların türevleri gibi. Türkiye'nin mücadele etmeye değer ve çok daha iyi bir hale getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de hepimizin çabalaması lazım. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.